Acıkamadığımız zaman onarılamıyoruz. Böyle bir sistemimiz var. Bedensel olarak en yağlı primat biziz. İki grup canlı damar sertliği yaşıyor. Biz ve domuzlar. Formül çok basit. Çok da şey yapmayacağız yani. <laughs> Stres.
Merhaba arkadaşlar, Büyük Sorular'a hoş geldiniz. Sinan Canan'la beraberiz. Başlamadan önce hocam bir abonelik hatırlatması yapmak istiyorum.
Tabii ya. Ya seyredenlerin yaptığımız çalışmaya göre %72'si kanala abone olmuyor. Sürekli seyrediyor ama tam rakamı uyduruyorum. Çünkü birçok YouTube kanalı böyle diyor. Ben de diyeyim dedim. Dolayısıyla geldiyseniz ve içeriği beğendiyseniz lütfen abone olmayı, hatta zile basmayı, eşe dosta söylemeyi, ortalığı velveleye vermeyi lütfen unutmayın.
Çok teşekkürler. Abonelikleriniz, yorumlarınız, like'larınız bize çok moral veriyor arkadaşlar. Bizi motive ediyor.
Kesinlikle öyle. Sapien'e abone olurken muhakkak Açık Beyin'e de abone olun. Bunlar kardeş kanal. Birlikte abone güzel gider. <laughs> Ürünü de yerleştirdim.
Peki hocam, bugün biraz sağlıklı beslenme konusunda konuşmak istiyorum yine. Çünkü çok ilgisini çekti izleyicilerimizin.
Tam da Azerbaycan'dan yeni gelmişken <laughs> yapılır mı bu bana? Evet.
Nasıl Azerbaycan yemekleri?
<laughs> Korkunç. Yasaklanması gerekiyor. Yani kesinlikle. Acayip mutfakları var. Korkunç.
Oradan da izleyicilerimiz var bu arada.
Güzel yani.
Onlara da selam etmiş olalım.
Evet, Azerbaycan'dan bu arada çok izleyenimiz varmış. Neredeyse İstanbul kadar selfie çektirdim. <laughs> Hepsine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Bu arada sadece Bakü'yü gördüm. Azerbaycan'ın diğer yerlerinde inşallah ziyaret edeceğim.
Peki hocam, bugünkü konumuz sağlıklı beslenme diye bir kavram var hepimizin konuştuğu.
Evet.
Bu nedir ve aslında bu bildiklerimiz bir yalan mı? Biraz bunun üzerine konuşmak istiyorum. Şöyle başlayalım. Atalarımız nasıl beslenirdi ve biz nasıl besleniyoruz? Aradaki fark ne?
Atalarımız dediğimiz zaman çok heterojen bir gruptan muhtemelen bahsediyoruz.
Yani şöyle, sonuçta insanlık tarihi boyunca belli bir şekilde beslenmek üzere evrimleştik ya da işte
Pek öyle değil. Çok farklı insan grupları, farklı insan türleri, farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar geliştirmişler ve bunlar görünen o ki melezleşmişler. Bizler onların şu ya da bu oranda özelliklerini taşıyoruz. Mesela çoğu insanın fark etmediği bir temel örüntümüz var. Omega 3-6 yağ asitlerine ihtiyacımız var. O yüzden deniz ürünleri, özellikle balık sık yememiz tavsiye ediliyor. Bunun yanında her yaz birçok insan denizlere akın ediyor. Vücudumuz kılsız, çıplak, işte bir deniz memelisine çok benziyor. Bütün bunları topladığında atalarımızın bir kısmının bir dönem sucul memeli ya da yarı sucul memeli olarak yaşadığını rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Bütün fizyolojimiz buna uygun. Daha sonra mesela bu şeker, nişasta vesaire gibi olan şeylerle imtihanımıza baktığında bunun görece az olduğu ortamlarda avcı toplayıcılıkla ve ağırlıklı olarak toplayıcılıkla zaman geçiren ve et artı sebze ağırlıklı bir diyetle beslenen bir atasal kökenimiz olduğunu görüyoruz. Artı dünya ikliminin yüz binlerce sene içerisinde farklı modlardan, farklı durumlardan geçmesine bağlı değişen diyet alışkanlıklarının da etkisi var. Hepsini topladığın zaman bugün insan son derece kompleks, her şeyle beslenebilen ama kendi bedensel ayarına, kombinasyonuna göre de kendi beslenme stilini bulması gereken bir canlı gibi gözüküyor. Doğada hiçbir hayvan bizim kadar komplike beslenme problemi yaşamıyor. Çünkü bizim onlardan ayrılan en önemli özelliğimiz, biz artık kendi besinimizi kendi keyfimize göre üretiyoruz. Ve bu kendi keyfimiz dediğimiz şey de en lezzetli, en kalorili, en besleyici, en arzu edilir yiyecekleri öne çıkarmamıza sebep oluyor. Doğada hiç olmayan bir açık büfe kurduğumuz için sorun buradan geliyor. Ne buğday zararlı, ne et zararlı, ne ot zararlı. Bunların hiçbiri tek başına zararlı değil. Sürekli olarak bir şeyleri devamlı yiyebilmenin zararlarını yaşıyoruz ki tabiat böyle bir yer değil. Tabiatta duruma göre kaotik, bir gün bulduğunu bir daha bulamadığın bir ortama göre ayarlandığımızı ve son tahlilde de yiyecek yokluğuna göre ayarlanmış, yiyecek kıtlığına göre ayarlanmış bir bedene sahip olduğumuzu hatırlayalım. Bollukta büyük sıkıntı çekiyoruz o yüzden.
Peki bütün bu süreç içerisinde insan metabolizması nasıldı ve nasıl bir evrim geçirdi? Ve şu an mesela modern diyetimiz bu metabolizmaya uygun mu?
Hiç değil.
Hatta öncelikle bir metabolizmayı tanımlayalım isterseniz hocam.
Metabolizma vücuttaki bütün işleyişlerin toplamı demek. Yani kimyasal bütün süreçlerin işte ne oluyorsa içeride ona metabolizma diyoruz. İki dalı var. Anabolizma yapıma yönelik işlemler. Yani işte protein yapmalar, kas yapmalar falan, o anabolizma kısmı. Bir de katabolizma kısmı var. Bunlar da yıkıp parçalamalar. Büyüme dönemlerimizde orta yaşlara kadar anabolik dönemdir. Alırsın, biriktirirsin, ne yesen yakarsın falan, öyle bir dönemdir o. Ama ondan sonra orta yaşlardan itibaren anabolik, katabolik önce dengeye geçer, sonra katabolik artar. Yani vücut yıkıma başlar. O yüzden yaşlanınca kırışırız, buruşuruz, bir şeyler olur. Vücudumuz su falan tutamamaya başlar. Şimdi doğal bir döngü, doğal bir süreçtir. Bu sürecin içerisinde beslenme, hareketlilik, davranış açısından bir sürü farklı dönemler de vardır. Dolayısıyla 5 yaşında bir çocuğun beslenme biçimiyle 75 yaşında bir insanın beslenme biçimi aynı değildir. Kaldı ki her 5 yaşındaki insanla her 75 yaşındaki insan da aynı değildir. Bulundukları ortam, mikro çevrelere adaptasyon falan gibi son derece kompleks bir problemle uğraşırız. Ama bütün bunların ötesinde insanın fabrika ayarları dediğim mantıkta şöyle bir şey var. Herkes için geçerli olan temel sürücü kurallar var. Temel biyolojik gereksinimler. Bunları bilmek lazım. Yemek konusunda bir, rahatsız edici bir his olarak kodladığımız açlığın doğal, güncel yaşamın, günlük yaşamın ayrılmaz ve gerekli bir parçası olduğunu anlamamız gerekiyor. Acıkamadığımız zaman onarılamıyoruz. Böyle bir sistemimiz var. Çünkü doğada açlık mecburi olarak çok fazla karşılaştığımız bir şey olduğu için bunu bedeni açısından faydaya dönüştürebilenlerin seçilip bugünlere geldiğini ve bizim atalarımız olduğunu görüyoruz. Nereden biliyoruz bunu? Fareler, atlar, maymunlar, insanlar hangi tür hayvanı biraz aç bırakırsan, kalorisini azaltırsan ömrü uzuyor. Tıbben bildiğimiz tek olay bu. Az yersen ömrün uzuyor. Açlıktan ölürsen değil, az yersen. Aldığın kaloriyi yarıya düşürürsen mesela insan için. Tıbben bildiğimiz tek ömür uzatma yöntemi. Altını özellikle her seferinde çiziyorum ama yani nedense böyle bir güven vermiyor musunuz? Gerçekten tek bu. Başka bir şey yok yani. İşte bilmem ne suplementi falan.
Aç kalın.
%30'unda uzatıyor. Aç kalınca herkes ömrü uzuyor kardeşim. Bu net. Ve bu birinci anlamamız gereken şey. Açlık beslenme hikayesinin merkezinde. İki, bu kadar Fazla ve her mevsimde istediğimizi bulabildiğimiz bir yer bize iyi gelmiyor. Biz bitkilerle ve diğer canlılarla birlikte evrim denen bir süreçten geçtik. Patlıcanın yazın, bilmem nenin kışın olmasının bir sebebi var. Onlar o dönemlerde çıkıyor. Biz o bitkileri o dönemde ihtiyacımız olan bir şey için daha çok tüketiyoruz. O bitkiyi tükettikçe o bitkiyi daha çok çekirdeklerini falan atarak üretiyoruz. O bitki ve biz karşılıklı olarak on binlerce, yüz binlerce yıldır evriliyoruz. Ve şimdi 7/24 patlıcan var, 7/24 domates var, 7/24 kivi var. İstediğimiz zaman yediğimizde bu vücudumuza uzun vadede çok iyi gelmiyor. Döngüsel ya da doğanın ritimlerine uygun bir beslenme ritmimiz var. Artı hep anlatıyorum, karbonhidratlar, yağlar, proteinler bunlar ana besin kaynakları ya. Karbonhidrat iyi değil abi. Doğada bu kadar yok.
Hocam bunları bir tanımlayabilir miyiz? Mesela temel kategorileri ayırırsak karbonhidrat var, protein var, yağ var, şeker var.
Evet.
Bunları yediğimizde ne oluyor vücudumuzda?
Karbonhidrat, şeker aynı şey.
Neye yarıyor bunlar?
Karbonhidrat yani şekerler vücudumuzun en hızlı enerji elde ettiği kaynaklardır. Çok hızlı yakılır, çok hızlı parçalanır ve o enerji molekülü dediğimiz ATP bunlardan çok hızlı sentezlenir. Vücuduna yağ aldığın zaman yağın şekere dönüştürülmesi ve oradan enerji elde edilmesi gerekir. Daha uzun bir yoldur. Protein yapısal olarak kullanılır ama gerekirse proteinden de şeker üretilebilir. Yani vücut her şekilde bunu bir şeker yakıtına dönüştürmek zorunda. Fakat şekerin yani karbonhidratın şöyle bir özelliği var. Saman gibi. Yediğin zaman alev alıyor, bir anda enerji veriyor. 2 saat sonra bir şeyler olsa da tırsak haline geliyorsun. Bugün işte ekmeksiz doymam, tatlı yemeden yemek olmaz falan dediğimiz yemek kültürlerinin hepsinde günde 3 öğün yemeden yaşayamayacakmış gibi gelmemizin sebebi bu. Bu yükselen ve alçalan enerji dalgası bizi devamlı bir şeyler tüketmek zorunda bırakıyor. Uzun dönem maliyeti bunun çok yüksek. Sadece proteinle beslenemiyoruz. Çünkü proteini şeye çevirmek çok zor. Enerji yakıta çevirmek çok zor. Zaten yapısal bir madde. Yağlar ise normalde esas besin kaynağımız bizim. Karbonhidratın hemen hemen hiç olmadığı ya da çok az olduğu ortamlarda yağı alıyoruz, vücudumuzda biriktiriyoruz. Bedensel olarak en yağlı primat biziz. Yani yağ oranımız çok yüksek. Çünkü depoyla gezmemiz lazım. Sebep, bir gün yemek buldun, 5 gün bulamayacaksın. O depodan kullanacaksın. Vücudumuz o yağ dokusunu yakarak enerji üretme konusunda uzman bir metabolizmaya sahip. Ama ve lakin her gün şeker varsa yağdan enerji elde etme mekanizman susuyor, çalışmıyor. Ve sistem bunu unutuyor. Şimdi bugün karbonhidratı bırakan insanlar yaklaşık bir 8-10 gün çok ciddi sıkıntı çekiyorlar. Baş ağrısı, bilmem ne, böyle bir el ayak titremesi. Ama 10 gün sonra çoğu insan tatlı görmek istemiyor. Şeker, ekmek görmek istemiyor. Çünkü vücut yağ metabolizmasını hatırlıyor. Onun yarattığı uzun süre uyanıklığı keşfeden adam bir daha oraya geri dönmüyor. Ben bunu deneyimledikten sonra zaten bu konuya girmeye karar verdim. Ya bundan bir 8-9 sene evvel. Gerçekten hayatınızdan böyle bir karbonhidrat trafiğini çıkarttığınız zaman bambaşka bir şey keşfediyorsunuz. Yağ temelli enerji elde etmeye dayalı bir vücudumuz var. Doğada hızlı enerji için karbonhidrat buldukça götürüyoruz. Çok yediğimiz için karbonhidratın önemli kısmı yağa çevriliyor. Açlık günlerinde biz onu kullanıyoruz. Ama ve lakin bugün her tarafta karbonhidrat olduğu için depolar devamlı doluyor.
Pıf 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 harcıyoruz. Depodan kullanma şansımız yok. Bir süre sonra da o depolar hayati organlara ve süreçlere yer bırakmadığı için de sadece kilo değil metabolik olarak bir sürü problem yaşıyoruz. Bunu zaten daha önce uzun uzun bir videoda birlikte konuşmuştuk. O videoya da şuradan ulaşın. Bunu yapmayı çok seviyorum ama hiç koymuyorsunuz. Ya buraya bir şey koyun, tıklayıp gitsinler lütfen.
Peki işlenmiş gıda, rafine şeker, trans yağ bunlar ne demek, neden zararlı bize ve ne zaman hayatımıza dahil oldu?
İşlenmiş gıda doğadaki halinden uzaklaştırılmış, raf ömrü uzasın diye bir şeyler yapılmış her türlü gıda. Mesela yiyecekler neden bozulur? Yiyecekleri canlı şeyler yediği için bozulur. Bakteriler onu yer ve onu bozar. Siz öyle bir şey koyarsınız ki o yiyeceğin içerisine, o bakteriyi öldürdüğü için bakteri onu yiyemez. Bakteriyi öldüren şeyle beraber onu yiyen insana tazeymiş gibi ulaşır. Dolayısıyla siz bakteriyi öldüren şeyi vücudunuza alırsınız. Yani çok basit bir denklemle koyuyoruz. Mesela nitratlar, nitritler koyuyoruz işte salam sucuğun bilmem ne içine. Devamlı bunları yediğinizde yaşadığınız sağlık arızası o koruyucuların bedeli. Bir şey tarladaki, doğadaki halinden çok uzaklaşmış ise o artık işlenmiş gıdadır. Vücudunuza evet belli bir besleyicilik sağlar ama doğada olan şeye göre besleyicilik oranı çok düşük olduğu gibi yan etkileri ve zararları da çok fazladır. Yağlar vücudumuzda son derece komplike bir konu. Bizim hücre zarlarımız yağdan oluşur tamamen. Bu arada hücre zarı dediğimiz şey vücuttaki 100 trilyon hücremizin her birinin zarı o hücrelerin beynidir aslında. Dış ortamla ilişkiye geçmelerini o zardaki özellikleri, proteinleri, antenleri falan sağlar. Zarın büyük bir kısmı bu yağlardan oluşur. Mesela kolesterol dediğimiz bir madde, herkesin korkulu rüyası, kolesterolüm yüksek falan. Kolesterol hücre zarlarının yapısını koruyabilmesi için elzem bir maddedir. Mesela kolesterol olmasa hücrelerimiz bir arada durmaz, biz dağılırız. Cis yağlar, trans yağlar bunlar stereoizomer denir kimyada. Aslında kimyasal olarak yapısı farklı şeylerdir ve trans yağlar bizim vücudumuz için metabolizmamızda kullanamadığımız, bize iyi gelmeyen yağ türleridir. Bilirsiniz sıvı yağları, özellikle ayçiçek yağını falan hele bir de kızartırsanız, kızartma yapmakta kullanırsanız bol miktarda trans yağ vücudunuza alıyorsunuz. Bu da iç organlarda yağ birikmesine, onların metabolize edilememesine, damarların tıkanmasına, damar tıkanması dediğimiz şey de damarlarda yangı ya da enflamasyon, iltihap oluşmasıyla alakalı bir süreçtir. Ve bunların tamamı beslenme kaynaklı. İlginç bilgi vereyim bu arada. Ben de öğrendiğimde çok garip gelmişti doktora yaparken. İki grup canlı damar sertliği yaşıyor. Biz ve domuzlar. Başka damar sertliği yaşayan yok. Yani bunun doğrudan sebebini bilmiyoruz ama damar sertliği dediğimiz o damarın etrafının iltihaplanması ve tıkanması, işte bu bahsettiğimiz aşırı beslenmeyle muhtemelen alakalı. Bir domuzlarda bir bizde gözüküyor. Bu da bir cepte bulunsun. Hani domuz gibi yiyoruz derler ya, hakikaten insan şu anda öyle tüketiyor. Yani önüne ne gelirse yutuyoruz biz. Ve çoğumuz da Hepimiz değil Allah'a şükür. O gıdanın doğada az bulunmasından kaynaklı aşırı iştah ve lezzet hissiyatına karşı koyamadığımız için fazla miktarda, yani gereğinden de fazla miktarda tüketerek obezite falan filan dediğim süreçleri yaşıyoruz. Yahut metabolik olarak bir sürü sorun. Dolayısıyla trans yağlar böyle. Trans yağ dedin.
Rafine şeker.
Ha, rafine şeker. Bildiğin o işte fabrikada işlenmiş şeker kamışından oradan buradan pancardan elde edilip kristalize edilmiş ve yoğunlaştırılmış glikozdur. Şimdi glikozun tabiattaki en saf formu bal dediğimiz şeydir. Arıların ürettiği bal neredeyse tamamen glikozdan oluşur ve son derece sağlıklı bir besindir. Ne zaman? Doğada gezerken 3 ayda bir bir arı kovanı görüp alıp içindeki balı aldığında o vücudunda resmen böyle bir patlama etkisi yapar. Her sabah koca 2-3 kaşık bal yediğinde ise adeta şeker zehirlenmesine uğrarsın ve bu bir süre sonra senin canını okur. Mesela hurma. Hurma diye bir meyve var mesela. Pek de severiz, çok da tüketilir. Eskiden hurmayla insanlar öğün yaparlarmış. Mesela hurma ve süt içerlermiş falan Arabistan'da işte anlatırlar peygamber zamanında falan. Şimdi hurma şeker bombası bir şey ve baktığın zaman kan şekerini en fazla yükselten hikaye. Çölde geziyorsan, bir kervandaysan, o işte 7. 8. yüzyılda yaşıyorsan hurma bulunmaz nimet. Abi bugün bize her umreden, hacdan gelen 5 kilo hurma getiriyor. Oturup bizim çocuklar kütür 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 yarım paketi yiyorlar. Şimdi bu kadar şekere bu vücut ne yapsın? Çokluk problemi var. Herhangi bir şey verili olarak zararlı değil. Çok fazla ve sürekli tükettiğin zaman zararlı. Tek yapmamız gereken belki de ya doğada yaşasaydım ben bunu ne kadar yiyebilirdim deyip tüketimini onunla sınırlandırmak. Bu kadar basit. Bizim sevgili İlker Çağlayan'ın mesela çok hızlı kilo verdiren hareketi var. Şöyle. Ya bir tabak daha yer misin? Yok yok yok. Bir hurmadan. Hayır diyeceksin yani. Bu kadar basit. Ve bu hakikaten çok mucize bir şey. Arttırmak değil azaltmak. Bugünün sırrı bu. Daha az, daha az, daha az.
Peki geçen gün Netflix'te çok güzel bir belgesel çıktı yeni. Bağırsak sağlığımızla ilgili hocam.
Ha, gördün mü? İzlemedim.
Görünüşe göre, yani anlattıklarına göre hastalıklarımız, ruh halimiz, hatta kilolarımızın bile çoğu bağırsak mikrobiyomunun bozuk ya da sağlıklı olmasıyla ilgiliymiş.
Ya şimdi yeni bir şey bulunca buna böyle saldırıyoruz. Evet çok önemli ama sadece o değil. Yani çok önemli. Oradaki bakteriler neler yapıyor? Yani hakikaten aşkımızı meşkimizi bile belirliyor. Ama sadece onlar değil. Yani başka şeyler de var. Onu unutmayalım yeter ama doğru. Çok önemli onlar.
Bağırsak mikrobiyomumuzu nasıl geliştirebiliriz hocam sizce? Belgeselde bu arada birbirlerinin kakasını blenderdan geçirip kapsül yapıp onu içip falan deneyler yapıyorlardı ve gerçekten etkiliydi.
Turşu yiyin. Belki görmüş bile olabilirsiniz. Belgesellerde falan çok var. İlk zaten öyle keşfediliyor bu iş. Filler özellikle. Arka arkaya yürürken bazen filin biri hortumunu uzatıp öbürünün poposundan kakasını alıp löp diye yiyor mesela. Böyle bir şey var. Ulan diyorlar bu ne iştir? Sonra mekanizmaya bakınca kakayı yiyen filin mesela depresif olduğunu, canı sıkkın olduğunu görüyorlar. Birkaç kere öndekinden kaka yiyince iyileşiyor. Fekal transplantasyon diye havalı bir ismi olan dışkı aktarımı diye bir yöntem var. Yani birinin bağırsak içeriğinin dışkısını bir başkasına naklettiğinde, bu arada evde denemeyin öyle kakayı alıp da Öyle çalışmıyor.
Evet.
Özel yöntemlerle yıkanıyor. Sadece bakteriyel içeriği alınıp bir başka bağırsağa veriliyor. Özellikle depresyon gibi ruh durum bozukluğu, duygu durum bozukluklarında çok ciddi ilerleme sağladığı biliniyor. Neden ve nasıl? Bizim vücudumuzda kendi vücut hücrelerimizin neredeyse 100 katı kadar bakteriyle beraber yaşıyoruz. Sadece içimizde değil dışımızda da. Deri dediğin yapı deri hücrelerinden fazla bakteriyle kaplı. Bu da obsesif şekilde elimizi yıkıyoruz ya mesela. Çok fazla yıkadığımızda elimizin yara olmasının sebebi odur. Koruyucu bakteri tabakası gider. Her yer bunlarla dolu ve bu bakterilerin her biri tam teşekküllü prokaryot hücreler. Yani bizim hücrelerin adı ökaryot, çekirdekli gelişmiş hücreler diye bilinir. Onlar prokaryot. Ökaryot hücreler birlikte organ, sistem falan oluşturur. Bunlar tekil takılırlar ama öyle çok da bağımsız değillerdir. Bir network halinde işlerler. Bir yerde biliyorsun bir bakteri bölünerek çoğalır ve bir bakteri kolonisi yerleştiği zaman hemen hemen birbiriyle çok yakın akraba trilyonlarca, işte milyonlarca neyse bakteri bir ağ oluşturuyor. Ve bunlar etraflarındaki kimyasal ortama göre bir şeyler üretirler, sentezlerler, tüketirler, bir döngü sağlarlar ve ürettikleri kimyasallar da bulundukları ortama belli etkiler yapar. Bizim of bir baklava olsa yesek dediğimiz her bir an muhtemelen bağırsaklarımızdaki organizmaların o daha önce almaya alıştığımız rafine şekere dair şeker isteriz şeklindeki yeniçeri ayaklanmalarından kaynaklanır. Nasıl ayaklanırlar? Stres kimyasalları salarlar kendi için. Acıktık, ölüyoruz falan. O stres kimyasalını bizim vücut alır. Daha önce o stresin yerini baklavayla giderebildiğini bildiği için de bunu çok baklava istiyorum diye tercüme eder. Şimdi böyle bir döngüye girdiğinde bu arkadaşlar sana her istediğini yaptırır. Tabiatta bu şekilde davranışsal parazitik organizma çoktur. Biz bu davranış parazitleriyle beraber yaşıyoruz. Yani kendi isteklerine bize davranış olarak dayatabilen, bizi adeta durup düşünmezsek zombi gibi oradan oraya hareket ettirebilen bir sistemimiz var. Eğer probiyotik, prebiyotik dediğimiz yani bu bağırsaklardaki o mikroorganizmaları iyilerini arttıran ya da iyilerinin artmasına yer hazırlayan içeriklerle beslenirsek, işlenmiş gıdalar tüketmezsek, özellikle de günün 16 ila 18 saati aç kalıp bağırsak içeriğinin temizlenmesine izin verebilirsek, zaten doğal olarak bu bakteriyel ortam kendini iyi bir şekilde yenileyecek. İşte alkoldür, asitli gıdalardır, onlar bunlar bağırsak mikrobiyomunun canını okuyan şeylerdir. Mesela bunları aldığınızda içerisi sifon çekilmiş gibi gider ve kötüler aynen insanların dünyasında olduğu gibi kötü bakteriler iyilerden çok daha hızlı çoğalırlar, çok daha hızlı yerleşirler. İyiyi sağlamak ve idame ettirmek zor. Kötüyü sağlamak kolaydır. Bir sucuklu ayvalık tostuna bakar vallahi. Şöyle bir gömdüğün zaman onu <laughs> diyorsun ki harika. O içerideki bütün haydut bakterilerin çok işine yarıyor. Bu arada iyi ve kötü aslında yine bizim koyduğumuz bir tanımlama. Doğal floranın içerisinde hepsi birlikte bulunmalı. Oranları önemli. Ve eğer bir bağırsak mikrobiyom çalışması yaptırırsanız gidip herhangi klinik, bir sürü klinikler var böyle. Size bir sürü bakteriye dair bıktırıcı uzunlukta bir rapor verirler. Onların hepsinin oranları bizim için önemlidir. Yani hangi oran? Çünkü onlar birbirlerini dengeleyerek doğal bir ortam oluşturmalı. Bunun bir tane formülü yok. Herkes için, her bölge için, her beslenme tipi için değişik olabilir. Ama ve lakin devamlı hazır gıdalarla, çöp gıdalarla beslenen birinin de bağırsak florası çok hayırlı olmaz neticede.
Tekrar ediyorum, süreçle alakalı bir şey. Bir günde bir şey içtim, süper oldum. Öyle bir bağırsak florası yok. Belli bir süre ne yapıyorsanız bağırsak floranız da ona göre şekilleniyor.
Daha doğrusu çeşitli de beslenmek gerekiyor galiba.
Tabii ki.
Farklı farklı bakterilere maruz kalmak için.
Tabii. Zaten yani bu kadar mevsimsel bitkinin, canlının ortalıkta olması, bizim bu kadar başka şeyleri canımızın çekmesi. Mesela bazen domates aşerersin, domates olsa da yesem mi? Çünkü muhtemelen likopenle ilgili bir eksik var vücudunda. Onu yiyeceksin ki vücudunda onu alabilirsin. Ha, beslenmenin esas en önemli kurallarından bir tanesi gerçekten canım ne istiyor? Gıda bağımlılığıyla vücudun ihtiyacını ayırt edebilmek mesela. Bu bilgi artık bizde yok. Önümüze geleni yuttuğumuz için canımız hep hamburger istiyor zannediyoruz. Hayır. Bizim canımız bazen gerçekten enginar istiyor.
Ne öneriyorsunuz bunu anlamak için?
Bunu anlamak için belli bir süre, yani en azından birkaç haftalık bir süre her bir öğünde tek bir gıda tüketerek, mesela zeytinyağlı enginar mı yedin? Bir tane yedin onu. Kendine 1,5 saat verip vücuduna ne yaptığına bakabilirsin. Bunu dinleyebilirsin. Sadece başka bir şey yapmadan, çok etkin bir işte bir şeyler yiyip içmeden arada o gıdayı tükettikten sonra kendini nasıl hissediyorsun? Genel bir kural şu: bir yemeği yedikten 2 saat sonra kendini gayet enerji, dikkatini toplayabilir ve iş görebilir şekilde buluyorsan doğru bir şey yemişsin. Ama 1,5-2 saat sonra babayı yedik, falan oluyorsa o yanlış bir şey, onu bir daha yeme. Dolayısıyla bu sistem aslında sana sinyal veriyor da biz bunu şöyle yapıyoruz. Babayı yedik ya.
<laughs>
Gözler kayıyor. Hiç unutmam o şeyde Antakya'da bir künefeciye gittik arkadaş. Yeşil yeşil fıstıkları basmışlar. Bir de yanında süt getiriyorlar. Künefe yiyorsun, için bayılınca süt içiyorsun, reset atıyorsun, bir tur daha künefe yiyorsun. Yani millet yedi künefeleri, masa gerçekten LSD deneyi denekleri gibi herkes böyle LSD almış gibi boş bakıyorlar, yıkılıyorlar. Millet birbiriyle konuşmuyor, hülyalara dalmış. Bu bir self sabotaj, yani kendi kendine sabotaj gibi bir şey. Bu beslenme falan değil. Bu arada hiçbir tatlı, trileçe dahil besin değildir, bunu unutmayalım yani. Onlar sadece uyuşturucular, nasıl diyelim, içimize hoş gelen ama maalesef bize çok faydası olmayan şeylerdir.
Peki bitirmeden şunu da sormak istiyorum hocam. Beynimizi nasıl besleriz peki? Beynimize iyi gelen yiyecekler var mıdır mesela?
Ya bedene iyi gelen beyne de iyi gelir ve beynin özellikle çok yiyeceğin cinsiyle işi yok. Beyin şuna bakar: benim enerji akışım sabit mi? Beyin metabolik olarak çok pahalı bir organ olduğu için oraya giden kan akışını falan ayarlamak vücudun en önemli işidir. Azıcık şöyle boyun damarlarına bastır, birisi bayılır mesela beynine az kan gitse. Çünkü bayılma üst katlara kan çıkmıyor, yatay olalım da beyne daha çok kan gitsin tepkisinin aslında bir üründür. Evrimsel bir reflekstir yani. Dolayısıyla bunu sabit tutabilmek adına sürekli sabit enerji girdisi sağlayan şeyler beyin için iyidir. Bunun da en kestirme yolu karbonhidrattan zayıf, mümkünse hiç karbonhidrat almadan ya da çok az alarak yağ ağırlıklı aralıklı bir diyetle beslenmektir. Çünkü yağ ağırlıklı diyet ketozis dediğimiz bir şey yapar. Daha önce de bunu çok anlatmıştım. Keton cisimcikleri diye bir şeylerin oluşmasını sağlar. Bunlar yağ paketleridir. Karbonhidrat yoksa olur ama şeker almıyorsan olur. Keton cisimcikleri beynin En sevdiği enerji kaynağıdır. İkinci en sevdiği enerji kaynağı. Şekeri alır, oburca hemen tüketir ama keton cisimcikleri çok uzun süre kalıcı enerji sağlar. Bundan dolayı da tatlış tatlış mesela saatlerce çalışabilirsiniz. Saatlerce spor yapabilirsin. 18 saat açlığın sonucunda bayağı cime gidip ağırlık kaldırabilirsin. Bunların hepsi mümkün olabilir. Ama karbonhidratla beslenen birinde bunları çok fazla göremeyiz. Beynin sevdiği şey kesintisiz, tutarlı, inip çıkmayan bir enerji kaynağına sahip olmak, o da yağlarda.
Peki diyelim ki çok iyi besleniyoruz, güzel besleniyoruz ama çok kötü bir uyku düzenimiz var. Bu bedenimizi nasıl etkiliyor?
Uyku ile ilgili hatırlatayım. Uykunun süresini etkileyen 3 tane temel faktör var. Günde ne kadar kalori alıyorsun, ne kadar streslisin ve ne kadar hareket ediyorsun. Eğer beslenmen güzelse muhtemelen hareket etmiyorsun ya da çok stresli bir gün yaşıyorsun ki uykun ona göre bozuluyor. Uykunun süresi ve kalitesi bu 3 parametreyi düzelterek başlar. Kestirme formül, insanın fabrika ayarlarındaki 5 ayara uygun yaşayın. Uykunuz fıstık gibi olsun. Günde normalde 6-7 saat uyku gayet yeterli ve 6-7 saatten fazla uyuyup dinlenemeden kalkıyorsak bu 3 parametreye bakalım. Boşuna saat kurmakla uğraşmayalım. Uykunun süresiyle oynanmaz. Uykunun süresini etkileyen şeylere dikkat etmek gerekir. Yediğimiz gıdanın miktarını, aldığımız kalorinin miktarına, hareket miktarımıza ve stres miktarımıza bakacağız. Formül çok basit. Çok da şey yapmayacağız yani.
O zaman sonraki bölümlerde bir uyku konuşalım mı hocam detaylı?
Stres. Uykuyu ne kadar konuşsak azdır.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Konuşalım.
Şimdilik sorular bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimizin de yorumlarını, konudaki düşüncelerini aşağıya bekliyoruz. Hocam çok teşekkürler. Görüşmek üzere.